Evet kuzularım, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Valla ben bugün bomba gibiyim, pek iyiyim. Bugün sizlerle bir denecik güzel kocamın bana evlilik yıl dönümü hediyesi olan BİM'den aldığı Heifer marka süpürge tanıtımı yapacağız. Bir denecik kocam öteki süpürgelerden kollam ağrıyor diye kıyamamış, böyle bir jest yapıvermiş bana. Sağa sola takılıyor, kablo ermiyor diye pek sevmiyordum ötekini. Bir de benim ufak oğlan var. Her yeri pek batırıyor. Bu süpürge pek iyi oldu vallahi bana. Arkalanda önden de gezer durarın gari. Pek güzel yapmış kocam. Neyse, konuya dönüveren gari ben. Üç tane başlığı var. Köşe, koltuk ve ışıklı turbo başlığı var. Şarj aleti ve bataryası var. Işıklı başlık sayesinde karanlıkta parke üstündeki ince toz ve tüyleri rahatlıkla temizleyiverin. Çekim gücü magmadan bile o kadar pek kuvvetli ki size anlatamam. Normal ve turbo çekim gücü de var. Temizliği pek kolay. İstediğin vakit yürü yıkayıver. Hafiftir, kol yormaz. Kırmızı ışık yanıp sönüverdim şarj yoktur. Yeşil ışık yanıverdi mi dınk diye tamam, şarj olmuştur. Şarjdan sonra evlerinizi süpürürken yarım saat vaktiniz var, hemen alelacele süpürün bak. Hafiftir, kol yormaz. Ben pek beğenemedim gayrı. Siz de alın rahatınıza bakıverin. Hadi hoşça kalın kuzulam. Sevgiyle, aşkla kalıverin. Bir de şu videoyu beğeni atıverin.